Herkese merhaba, Red Talks'a hoş geldiniz. Eğer gayrimenkul sektöründe bir franchise yatırımı planlıyorsanız, bugün size anlattıklarımı dinledikten sonra duymamış gibi davranamayacaksınız. Bir markayı temsil etmenin size dayatılan ödemelerden ibaret olmadığını, kazandır kazan felsefesiyle her gün koşarak geldiğiniz bir işiniz olması demektir. Gayrimenkul sektörüne yatırım yaptığınızda size sunulan iş modelinden daha karlı bir sisteme ihtiyaç duyacaksınız. Bizimle temas ettiğinizde size sunduğumuz modelin tamamen sizin karlılığınız için hazırlanmış olduğunu fark edeceksiniz. Her gayrimenkul ofisinin bildiğim çok önemli bir hedefi var. Kazanan ve büyüyen takımlar oluşturabilmek. Şimdi sıradan ve geleneksel modellerle zaman kaybetmek yerine size hız ve çeviklik kazandıracak liderler ve yönetim modelleriyle çalışma zamanıdır. Gayrimenkul yatırımı yaptığınızda, açtığınız franchise ofisinizde, bulunduğunuz bölgede ve piyasanızda en iyisi biziz algısını yaratmak için güçlü bir desteğe ihtiyaç duyacaksınız. İsterseniz bunları nasıl yaptığımızı konuşmak için sizi misafir edebilirim. Bugünkü Red Talks'ta size franchise sistemimizle ilgili çok kısa bilgiler verdim. Detayları için lütfen bana ulaşın. Bundan sonraki Red Talks'larda tekrar bir araya gelmek üzere.